Olay inceleme geldi buraya. Her şeyi hepsini. Ama şu an bende elimde herhangi bir rapor yok. Pencereden girmişti. Bu pencereden girmişti. Pancurlarım açıktı zaten ben evden ayrıldığımda. Gelmiş içeri geçmiş, pancurları geri kapatmış. İşini bitirdikten sonra çıkmış, pancurları geri kapatmış zaten. Benim pancurlarım açıktı ben giderken. Kendi pancurları kapatmış. Yani bir boşanma aşamasına denk geldik eşimle birlikte. Anlaşamamazlık. Arada bir darbe oluyordu. Yani isim vermek istemediğim şeyleri oluyordu. Ondan kaynaklı bir ayrılma kararı aldık. Boşanma davası açtım. Açtıktan bir süre sonra 5-6 ay sonra benimle tekrardan barışmak istediğini söyledi. Barıştıktan kısa bir süre sonra beni bu hale getirdi. Sabah uyandık. Kendi oruçluydu. Sabah uyandık, annemgile gittik. Herhangi bir sıkıntımız yoktu. Herhangi bir şeyimiz yoktu. Bir kıyafet muhabbetine girdik. Bayağı bir kıyafet getirmek istiyordu şuraya dolaba sığdırmak için. Ki zaten bir konteynerde kalıyorduk. Başka bir şey yani sığdıramazdım. O sinirle çıktı gitti. Tartışmamız kısa sürdü. Yani benden kaynaklı kısa sürdü. Sonra kendisini aradığımda ortamı yumuşatmak için kendi bana dedi ki ben senin konteynerini yakmaya gidiyorum, sen de benim eşyalarımı yakarsın dedi. Ben de almadım yani, benle beraber şaka yaptığını düşündüm. Böyle bir şey yapacağını düşünmemiştim. Çünkü her defasında, her tartışmamızda aynı şeyi yapıyordu. Aynı şeyi söylüyordu. Konteynerini yakacağım, buradan seni yollayacaklar, seni burada barındırmam gibi gibi şeyler söylüyordu ki zaten bu sözde kalıyordu. Komşularım haber veriyor, yetiş, eşim konteyneri yaktı ki zaten eşimin burada oturduğunu, burayı gözlediğini, pencereden içeriye girdiğini, dumanların konteynerin içeriden çıkarken kendisinin kaçtığını hepsini, hepsini gördüler. Pencereden atlamış, o yanan pencereden atlamış, İçeriği yakmış, yaktıktan sonra dışarıya çıkmış, montunu giymiş, dumanların çıktığını görünce de kaçmış gitmiş. Çıldırdım abi, çıldırdım. Buraya nasıl geldiğimi bilemedim. Çığlık çığlığa geldim abi. Zaten konteynerden başka hiçbir şeyim yoktu. Hiçbir şeyim yoktu. Kıyafetlerim, dünyam, üstüm başım, her şeyim gitti abi. Hiçbir şeyim kalmadı. Burada sinir krizi geçirdim. İçeride birisi yoktu. Kızım zaten okuldan gelmişti. Kalkıp kızımı bizim annemgilin sokağına bırakmış. Ondan sonra kendi geri gelmiş buraya. Normalde kendisine kalk kızı okuldan getir desem getirmez. Ama o sırada nasıl kızımı kalkıp bana bıraktığını ben de bilmiyorum. Yok, tutuklanmadı hala. Yani aranıyor, her yerde aranıyor. Uzaklaştırma da aldım kendisine. Kendisinden şikayetçi oldum. Tek başıma kalamıyorum. Yanımda birileri olmadan sokağa çıkamıyorum artık. Evimi yakan beni de öldürür. Korkuyorum. Çocuklarıma da zarar verir. Çünkü normal bir şey değil.
Enkazda kaldı kızım o. 1,5 saat.